Toplantı bitti, kararlar açıklandı. Ücretsiz maske kolonya dağıtılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan koronavirüs zirvesi sonucunda, milyonlarca vatandaşı ilgilendiren kararlar madde madde açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından, bizzat kararlar açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dört saat süren koronavirüs toplantısı sonrasında açıklama yaptı. Toplantıya kabine üyeleri, TÜSİAD, MÜSİAD gibi sivil toplum örgütlerinin başkanları, kamu bankalarının genel müdürleri, bilim kurulu üyeleri katıldı. Erdoğan, toplantının ardından ulusa sesleniş konuşması yaptı. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Her dönem salgın hastalıklar çok ciddi kayıplara yol açmıştır. Kendi tarihimizde de İstanbul'un nüfusunun yarısının hayatını kaybettiği vakaların olduğunu biliyoruz. iki bin iki yılında SARS adında salgın hastalıkla mücadele ettik. Bugün salgın hastalıkların kitlesel ölümlere yol açma olasılığı hala vardır. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi gitmeyeceği, gidemeyeceği de açıktır. Küresel, ekonomik, sosyal düzende köklü değişiklikler yaşanması muhtemel yeni bir döneme giriyoruz. Türkiye'nin bu fotoğrafı, kendi içinde avantajlı bir yerde durdurarak oraya döndürmesi şart. Batı ülkeleri, vatandaşlarını sahipsiz bırakmıştır. Yeni koronavirüs veya Covid on dokuz hastalığı, ilk olarak iki bin on dokuz Aralık'ta Çin'in Wuhan şehrinde tespit edildi. Ocak ayının birinci yarısında, hastalığın tam teşhisinin konmasının ardından, ilk ölüm haberi geldi. Hemen ardından hastalık, Tayland, Japonya ve Amerika'da da görüldü. Ocak ayının son haftasında, Çin yönetimi Wuhan'dan başlayarak, virüsün görüldüğü şehirleri karantinaya aldı. Covid on dokuz Avrupa'da ilk olarak yirmi yedi Ocak'ta Fransa'da görüldü. Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etmeye karar verdi. Yolcu gemilerinden sınır kapılarına, uçaklardan trenlere kadar tüm ulaşım araçlarında karantina tedbirleri yaygınlaştı. Şubat ona gelince teşhis konanların sayısı kırk bini geçerken, ölenlerin sayısı bine ulaştı. Şubat'ın üçüncü haftasında İran'da ve hemen ardından İtalya'da salgının hızla yayıldığı görüldü. Şubat'ın son haftasında virüs Güney Asya'dan Kuzey Avrupa'ya kadar geniş bir alanı etkisi altına almıştı. Mart'ın ilk haftasında İran'daki, ikinci haftasında da İtalya'daki ölümler dikkat çekici düzeyde arttı. Dünya Sağlık Örgütü, on bir Mart'ta dünya çapında pandemi ilan etti. Pek çok ülke, sınırlarını insan trafiğine kapatmaya yönelik tedbirler aldı. Aynı şekilde insanların günlük hayatlarında, evlerinde kalmalarına yönelik pek çok önlemler açıklandı. Her ülke Covid on dokuz tehdidine karşı farklı tedbirlerle mücadele etmektedir. Kimi hızla sınırlarını kapatıp sıkı karantina yöntemlerine başvururken, kimileri de hastalığın seyrine izin vererek, doğal bağışıklık sistemini harekete geçirmeyi tercih etmektedir. Bilim Kurulu tarafından alınan tedbirler, süratle hayata geçirildi. on iki Mart'ta yapılan toplantıda, oldukça önemli tedbirler alarak hemen uygulamaya geçildi. Bunların arasında okulların tatil edilmesi ve uzaktan eğitime geçilmesi, kamu çalışanlarının yurt dışı görevlerinin ertelenmesi, spor müsabakalarının seyircisiz oynanması gibi hususlar da yer alıyor.
Bizim bütün hedefimiz insan hayatıdır. Altyapısı uygun, mesleki ve teknik Anadolu liselerimizi dezenfektan yapabilecek hale getirdik. yirmi bin öğretmen ataması yapıldı. yirmi bin öğretmen atamasının yapıldığını da buradan paylaşmak istiyorum. Hayırlı olsun. Gelişmelere göre L G S ve Y K S sınavlarını erteleyebiliriz. on üç Mart'ta ülkemizdeki vaka sayısı beşe çıktı. Aynı gün yeni kararlar aldık. Almanya, Fransa ve İspanya dahil dokuz Avrupa ülkesiyle olan havayolu ulaşımını durdurduk. Hastanelere ziyaretçi kısıtlaması getirdik. Bu sürede, virüs ülkemize gelmekte niye geç kaldı diye dizlerini dövenler, yalan haberle kaos çıkarmaya çalışanlar da oldu. Ama milletimizle birlikte, ülkemize yönelik her saldırıyı nasıl göğüslemişsek, bu sıkıntıyı da aynı şekilde karşıladık. Muhterislere, aradıkları fırsatı vermedik, vermeyeceğiz. Hiç kimse, bencilliği nedeniyle tüm toplumun sağlığını tehlikeye atma hakkına sahip değildir. Toplumun tamamının sağlığı için, bireyler olarak her birimizin fedakarlıkta bulunma sorumluluğu vardır. Türkiye'deki tedbirler, salgın riski ortadan kalkana kadar geçici olarak uygulanacaktır. Hassasiyet gösterirsek, evde kalma süresini üç haftayla sınırlı tutabiliriz. Evden çıkmayın, tavsiyesi. Peygamber Efendimiz, veba olan yere gidilmemesini, veba olan yerden de çıkılmamasını, tavsiye ediyor. Bugün bize düşen de, hadis-i şerife uygun şekilde, Covid on dokuz virüsünün bulaşma ihtimali olan yerlerden uzak durmak, virüse maruz kalmışsak da, iyileşene kadar diğer insanlarla teması kesmektir. Hazreti Ömer, Şam'a gitmek üzere yola çıkacakken, orada bir salgın hastalık başladığının haberini alıyor ve yolculuktan vazgeçiyor. Bunun üzerine sahabeden birisi, Hazreti Ömer'e, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun, diye soruyor. Hazreti Ömer'in bu soruya cevabı, evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz, şeklinde olur. Bugün bize düşen görev de, gereken her türlü tedbiri alarak, takdiri Allah'a bırakmaktır. İşte bu anlayışla, ülkemizin de maruz kaldığı bu virüs tehdidinin en kısa sürede bertaraf edilmesi için devlet olarak tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bu süreçte en büyük görev, fert fert milletimize düşüyor. Milletimin her bir ferdinden ricam, Covid on dokuz tehdidi geçene kadar, mümkün olduğu kadar evlerinden çıkmamalarıdır. altmış beş yaş üstüne kolonya ve maske dağıtılacak. Bilim Kurulumuzun önerisiyle, önce İstanbul ve Ankara'da başlatılacak bir çalışmayla, altmış beş yaş üzerindeki tüm yaşlılarımıza, koruyucu maske ve kolonya dağıtacağız. Türk Hava Yolları'na destek verilecek. Ülkemizin bayrak taşıyıcı kurumu olan Türk Hava Yolları, hem dünyanın çeşitli yerlerindeki vatandaşlarımızın ailelerine kavuşturulması, hem de kargo taşımacılığını kesintisiz sürdürerek temel ihtiyaçların karşılanması konusunda çok büyük gayret gösterdi.
Krizden en çok etkilenen kuruluşların başında gelen Türk Hava Yollarımıza da gereken desteği vereceğiz. Bu çerçevede devreye sokacağımız tedbirler şunlardır. bir. Perakende, A V M, demir çelik, otomotiv, lojistik ulaşım, sinema tiyatro, konaklama, yiyecek içecek, tekstil konfeksiyon ve etkinlik organizasyon sektörleri için muhtasar ve K D V tevkifatı ile S G K primlerinin, Nisan, Mayıs ve Haziran ödemelerini altışar ay erteliyoruz. Konaklama vergisi. iki. Konaklama vergisini, Kasım ayına kadar uygulamayacağız. üç. Otel kiralamalarına ilişkin irtifak hakkı bedelleri ve hasılat payı ödemelerini, Nisan, Mayıs ve Haziran ayları için altı ay süreyle erteledik. İç havayolu taşımacılığında K D V oranı yüzde on sekizden yüzde bire iniyor. dört. İç havayolu taşımacılığında üç ay süreyle K D V oranını yüzde on sekizden yüzde bire indiriyoruz. Bankalara kredi borçları olan firmaların ödemeleri erteleniyor. beş. Kovid on dokuz salgınıyla ilgili tedbirlerden etkilendiği için nakit akışı bozulan firmaların, bankalara olan kredi anapara ve faiz ödemelerini asgari üç ay öteleyecek ve gerektiğinde bunlara ilave finansman desteği sağlayacağız. altı. İhracattaki geçici yavaşlama sürecinde kapasite kullanım oranlarının korunması amacıyla, ihracatçıya stok finansmanı desteği vereceğiz. yedi. Bu dönemde, işlerinin olumsuz etkilendiğini beyan ederek talepte bulunan esnaf ve sanatkarların Halkbank'a olan kredi borçlarının, Nisan, Mayıs ve Haziran anapara ve faiz ödemelerini üç ay süreyle ve faizsiz olarak erteleyeceğiz. sekiz. Kredi Garanti Fonu limitini, yirmi beş milyar liradan elli milyar liraya çıkartacak kredilerde önceliği, gelişmelerden olumsuz etkilendiği için, likidite ihtiyacı oluşan ve teminat açığı bulunan firmalar ile KOBİ'lere vereceğiz. dokuz. Vatandaşlarımız için, uygun ve avantajlı şartlarda, sosyal amaçlı kredi paketleri devreye alınmasını teşvik edeceğiz. on bin beş yüz bin liranın altındaki konutlarda, kredilendirilebilir miktarını yüzde seksenden yüzde doksana çıkartacak asgari peşinatı yüzde ona düşüreceğiz. on bir. Virüsün yayılmasına karşı alınan tedbirlerin etkisiyle, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında, temerrüde düşen firmaların kredi siciline, mücbir sebep notu düşülmesini sağlayacağız. on iki. Stopaj gibi, kaynağında yapılan kesintilerin ödemelerini içeren, muhtasar beyannamelerin sürelerini üç ay erteliyoruz. on üç. Asgari ücret desteğini devam ettireceğiz. on dört. Mevzuatımızdaki esnek ve uzaktan çalışma modellerinin daha etkin hale getirilmesini temin edeceğiz. on beş. Kısa çalışma ödeneğini devreye alacak, bundan faydalanmak için gereken süreçleri kolaylaştırılacak ve hızlandırılacağız. Böylece faaliyetine ara veren işyerlerindeki işçilere, geçici bir gelir desteği verirken, işverenlerin de maliyetini azaltmış olacağız. En düşük emekli maaşı bin beş yüz T L. on altı. En düşük emekli maaşını bin beş yüz liraya yükseltiyoruz. on yedi. Emeklilerin bayram ikramiyesini, Nisan ayı başında ödüyoruz. Yine emeklilerimizin maaş promosyon ödemelerinin de, şubelere gitmelerine gerek kalmaksızın, doğrudan hesaplarına yatırılmasını sağlıyoruz.
on sekiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın belirlediği kriterlere göre, ihtiyaç sahibi ailelere yapılacak nakdi yardımlar için, ilave iki milyar liralık bir kaynak ayırıyoruz. İstihdamda telafi çalışma süresi. on dokuz. İstihdamdaki sürekliliği temin etmek amacıyla, iki aylık telafi çalışma süresini dört aya çıkartıyoruz. yirmi. Küresel tedarik zincirlerindeki aksama ihtimaline karşı hem üretimde, hem de perakende de belirlediğimiz önceliklere göre alternatif kanallar geliştireceğiz. yirmi bir. Tek başına yaşayan seksen yaş üstü yaşlılarımız için, sosyal hizmet ve evde sağlık hizmetlerinden oluşan periyodik takip programını devreye alıyoruz. Alınan kararların milletimize ve ekonomimize hayırlı olmasını dilerim. Basın toplantımıza iştirakiniz ve dikkatiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hiçbir virüsün Türkiye'den, Türk milletinin birliğinden, beraberliğinden, kardeşliğinden aldığımız ve alacağımız tedbirlerden daha büyük olamayacağını tekrar ederek, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.